Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size Ankara'daki e, evimizden sesleneceğiz. Evimizi tanıtacağız. Ve bugün bizim Ankara'daki evimizde son günümüz. İnşallah yeni hayatımızda her şey istediğimiz gibi olur.
Merhaba arkadaşlar. Evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun. Evet arkadaşlar, evimiz e, böyle bir girişi olan güzel, şirin bir ev. Evimi çok seviyorum bu arada, onu anlatayım size. Bir taraftan toparlanıyoruz. Yarın çünkü taşınacağız. Allah nasip ederse inşallah. Dedim ki bir hem hatıra kalsın hem de arkadaşlara evimi tanıtmış olayım dedim. O yüzden video çekiyoruz. İlk olarak salondan başlayalım. Burası evimizin salonu. Ufak, minik, güzel bir salon ve e, harika bir manzarası olan bir salon arkadaşlar. Size şöyle manzaramızı da bir gösterelim.
Evet.
Yani burada oturması o kadar keyifli, o kadar güzel oluyor ki eşimle e, şöyle oturup, karşılıklı oturup burada çay içmesi, kahve içmesi, bazen koltukları çevirip kar yağarken karı izlemesi falan e, çok güzel oluyordu ama artık e, hepsi mazide kaldı. <laughs> Şurada küçük bir balkonumuz var. Orada birkaç tane saksımız var. Daha sonra şöyle bir odamız var arkadaşlar. Burası önceden yemek odasıydı. Masa buradaydı. Yemeğimizi burada yiyorduk. Buradan e, salona geçiyorduk. Misafirler olduğu zaman özellikle çok işe yarıyordu, iyi oluyordu. Ama daha sonra masayı salona taşıdım. Burayı e, namaz odası olarak e, düşündük. Namazımızı burada kılıyoruz. Rahat rahat, tertemiz, güzelce, düzgün bir şekilde. Konsolumuz ve e, gümüşlüğümüz burada kaldı. Tek halı. Bu şekilde sade bir oda arkadaşlar. Evet, odaları gez gez bitmiyor. <laughs> Yatak odaları çok daralmasın diye dolapları e, bu odaya koydum. Burada bir dolap, burada bir dolap. Yani burası bir nevi giyinme odası, çamaşır odası gibi bir şey. E, e, ütü masası burada, ütümüz burada. Ha, ayrıca dolap odası <laughs> diyebiliriz. Derin dondurucumuz da burada. Mutfakta yer olmadığı için bunları koyduk. Dediğim gibi bir taraftan da toparlanıyoruz. Bazı şeyleri toparladık. Yarın yolcuyuz inşallah. Böyle bir yer arkadaşlar. Sonra şuradaki tablomu da göstereyim. Hatta bir şey açalım. Yavru kedicikler var. Ay, <laughs> biliyorsunuz benim kedilerim var.
Çok tatlılar. Bunlar da öyle çok tatlı. Ve burada böyle bir tablom var. Bu tabloya çok bakardım. Yani böyle bir yerde yaşamayı istediğim için yine de buna benzer bir yerde yaşayacağım. Allah nasip ederse inşallah. Evet arkadaşlar, bir şeyleri istiyorsanız hayalini kurmanız gerekiyor. Hayalini kurmazsanız hiçbir şey olmaz. Burası da bizim oturma odamız. Böyle e, küçük, sade, şirin bir oturma odası. Ben burada oturmayı çok seviyorum. Yani bu oda benim e, ne diyeyim, enerjime iyi geliyor, bana iyi geliyor.
Favori.
Ben oturma odasında oturmayı çok seviyorum. Eşim salonda oturmayı çok seviyor. <laughs> Öyle bir şeyimiz var. Ne bileyim, bu odanın rengi midir, şekli midir, aldığı güneşten dolayı mıdır? Bilmiyorum, ben burayı çok seviyorum. Yani evimin her tarafını çok seviyorum, o ayrı mesele de. Burası da ayrı bir şey. Şurada çiçeklerim vardı, güzel güzel orkidelerim vardı çiçekliğimde <laughs> ama artık yok. Onları bir önceki yarım taşındığımda götürmüştüm. Şimdi tam taşınıyorum, her şeye götüreceğim inşallah. Burada da e, güzel bir yazımız var, tablomuz var. Elif gibi dik dur. Çok doğru. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa gidelim. Şöyle bir koridorumuz var işte. Gösterdim zaten. Evet. E, domatesli turşuydu, soslu bir şeyler hazırladım. Bunlar da hazırlanacak. Bunlar yeni yapıldı. Bu arada e, videolarımda görmüşsünüzdür. Bu fayansları, mutfak dolap kapaklarını falan e, taşınmadan önce, yani taşınma olayı yokken boyamıştım. Ama hiç kullanmak nasip olmadı bana <laughs> artık. E, Allah kime nasipse ona nasip edecek. Yani kim nasibiyse ona nasip edecek. Buraya falan mesela folyo çektim. Aspiratöre kadar boyadım arkadaşlar. Ben beyaz dolapları çok seviyordum. O yüzden beyaza boyadım. Çok da güzel oldu. Tezgahı da yıllar önce ben kendim yaptırmıştım. Kırmızıyı çok <laughs> sevdiğim için. Tezgahım kırmızı. Ee, böyle bir kombi dolabım var. Bu da kırmızı beyaz. Avizem kırmızı. Uyusun diye şuraya da böyle ateş tuğlası şeklinde bir şey yaptım. Stencil uygulamıştım. Böyle güzel. Yani e, hatta benim şey mutfak kanalımda mutfak kanalımın adı Kırmızılı Mutlu Mutfağım'dı. Daha sonradan Aslı Karataş olarak düzeltmek zorunda kaldım. <laughs> O yüzden rengini, ismini buradan aldı. Şöyle de bir manzaramız, böyle de balkonumuz var. Ufak ama manzarası güzel.
Evet arkadaşlar, evimi çok seviyorum ama e, Muğla'yı, Fethiye'yi daha çok seviyorum. <laughs> Şöyle yukarıya çıkalım. Pardon. Evet arkadaşlar, yukarıya gelelim. Burada bir iki kutu yaptık şöyle. Ivır zıvır şeyleri topladık. Şöyle. Burası oğlumun odası. Boks torbası burada. Çocukluğundan beri çok sever bunu, boks torbasını. <laughs> Gitarı çocukken yine almıştı. Çok heves etmişti ama çalmıyor. Yatağı, çalışma masası, bilgisayarımız e, Fethiye'de. Burada da bir çalışma masası var. Burada gerçi e, oyun oynuyordu bilgisayarla. Burada çalışma masamız böyle bu şekilde. Buradaki ufak tefek ıvır zıvır şeyleri biraz toparladık biz. Kutulara koyduk şöyle. Ondan sonra buranın da manzarası çok güzel arkadaşlar. Yani burası da aşağıdan bir kat daha yüksek. <clears throat> Şöyle baktığım zaman karşıda Çankaya, <laughs> Atakule. Her yer böyle ayaklarımızın altında. Yani evimizin manzarası gerçekten çok güzel. <laughs> Çok da merkezi bir yerdeyiz çok şükür. Tavanımız biraz yüksek burada. Tam e, çatının altındayız çünkü. Dubleksleri biliyorsunuz. Bu da yine Ömer için yapıldı. Barfix. Burası da bizim odamız. İşte gördüğünüz gibi sadece sadece şifonyer, komodin var, yatak var. E, dolaplar aşağıda. Odalar hani çok aşırı büyük olmadığı için dolaplar hem ayrı yeten orada kalsın hem de çamaşırlar e, hep bir yerde dursun diye ayırmadım. Oraya bir oda yaptım. Orada kalıyorlar. Böyle. İşte yine aynı şekilde manzaramız. Ama buradan e, dışarıyı seyretmek yan odadan daha bir güzel geliyor bana. Daha bir zevkli geliyor nedense. İşte karşımızda Elma Dağı var. Böyle şirin, güzel, ufak bir ev arkadaşlar. Eşim de dediği gibi bugün son gün. Yarın Allah izin verirse inşallah nakliyeciler geliyor. Taşınıp gideceğiz işte ondan sonra. Bundan sonra da Fethiye'de. Fethiye'deki evimde tanıtırım sizlere arkadaşlar. Orada da yine bir video çekerim. Temizlik videosuydu. Ee, şeydi. Ee, yerleştikten sonra yerleşim videosuydu. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de çok güzel dünyalara bedel bir terasımız var. Onu da hemen ben bir çekeyim. Gel canım.
İşte kocaman bir teras. Bizim salondan büyük. Salon artı bir odamız kadar. Belki biraz daha büyük de olabilir. Tam hesaplayamadım ama manzarasını görüyorsunuz işte. <coughs> Burada akşamları oturup çay içmesi çok keyifli oluyor. Gündüz fazla e, burada oturulmuyor çünkü güneş alıyor burası çok fazla. Güney cephe olduğu için akşama kadar güneş alıyor. Ama yaz akşamları oturup burada çay içmesi dünyalara bedel. <coughs> Parklarımız var şurada. Yeşillik görüyoruz oraya bakınca.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Evimizi tanıttık, tanıdınız. İnşallah beğenirsiniz. Ee, bu tip videoların gelmesini istiyorsanız ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve haberdar olmak için zil tuşunu açmayı unutmazsınız ve yorumlarınızı da yaparsanız videomuz hakkında çok seviniriz. Allah'a emanet olun, her şey gönlünüzce olsun.
Hoşça kalın.
Bakarız.